Hazırsak.
Kayıt.
Merhaba, e, nerelisiniz ve bu okula gelmeye nasıl karar verdiniz?
Çok güzel. Anlat hadi. Hadi hırsıza uydum de. Sen hadi bir gece ansızın de. Söyle.
E, bu soruyu geçsek.
Bak soruyu geçmek istiyor, gördün mü? Sen magazin izleyen insanlardansın değil mi? Böyle sabaha kadar gözlerini avuçlarına kadar magazin izleyen tayfadansın değil mi sen?
Sen bir sussan artık.
Peki, bu soruyu geçelim. Burada olmaktan memnun musunuz?
Süper. Mutlu musunuz Kumsal Hanım? Aradığınız mutluluğu bulabildiniz mi?
Of mutluluk, of! Herkes tabii ki bu hayatta bir mutluluk arayışında. Ama okulum bana çok iyi geldi. Tabii her gülün bir de dikeni var.
Hah, bana diyor bunu, bana. Bana diken diyor. Madem bahçeden girdiniz, yabani otlar vardır bilir misiniz?
Sensin be yabani, sensin o.
Heh, işte o yabani otları var ya, böyle koparmak lazım. Yoksa bahçeye zarar verir.
Ya sen hem bu kadar suçlu hem bu kadar güçlü nasıl olabiliyorsun? Bana bir anlatır mısın?
Ben ne yapmışım ya bu kadar abartıyorsun?
Ölüyorduk, ölüyorduk. Anladın mı? Ölüyorduk. Bir daha söyleyeyim mi?
Sen niye mutluluğu bulamıyorsun biliyorsun değil mi? Çünkü sen dengesizsin. Sen var ya bir öylesin bir böyle.
Ne dengesizliğimi gördün be?
Ne geziyorsun hala Eren'in peşinde? Üç saat önce zor aldım çocuğu elinden. Bir bakıyorum sana öyle tıpış tıpış peşinden yürüyorsun.
Bilip bilmeden konuşma. Hem bu konu seni hiç ilgilendirmez.
Ha, senin yüzünden yarışta kaybettim. Para kazanacaktım. Kafam rahat edecekti.
Biliyor musun? Biz seninle hiç anlaşamıyoruz.
Evet hiç anlaşamıyoruz. Çünkü sen hayali bir dünyada yaşıyorsun. Yeryüzü o kadar pembe değil. Çeşme'de eviniz var, tekneniz var. Tekne gibi eviniz var, her ne altsa. Sen beni nereden anlayacaksın ki zaten?
Hepsini bir kalemde sildim. Bir kalemde. Hem de senin yanında. Ama belli ki sen anlamamışsın.
Evet anlamadım. Herkes kendi yoluna mı?
Herkes kendi yoluna.
İyi, hakkını helal et. Hakkını helal et, hakkını. Ne yaparsan yap be.